Bana dünyada Mustafa Kemal kadar heykeli olan bir adam gösterin. Böyle bir şey asla yoktur. Her milletin tarihinde milli kahramanlar vardır. Üç tane beş tane heykeli olur. Bu nedir Allah aşkına? seksen ihtilalinde ben Tercüman Gazetesi'nde okudum. Ordu'da bir tabur kurulmuş, heykel döküyor. Adam diyor ki sene başından bugüne kadar dört yüz seksen bin heykel döktük. Bir senede. Ya yani İbrahim Aleyhisselam putlarla mücadele ettiği zamanda bile bu kadar yaygın put yoktu dünyada. E yeter artık ya. Mübalağa et de, kahramandır de, kurtardı de, hepsini kabul ediyorum. Fakat birader her memurun başının üstüne resmi, her meydana heykeli, her mektebin önüne heykeli. E yeter ya. Yeter ya, bizi zorla çıldırtacak mısınız ya? Ha sen çok aleyhinesin. Ben aleyhine değilim ama aleyhine olmak hakkımdır dinime vurduğu darbeden dolayı. Eğik bir sopa bulsan, bunu düzletsen düz durmaz. Aksine bükersen bıraktığın zaman dur, düz durur. Ben bu sopayı aksine büksem bile haklıyım. Çünkü normale getirmek istiyorum. Siz ilah ilan etmişsiniz. Ben de bunun tam tersini söylemeye mecbur bırakıyorsunuz. Ben reaksiyonerim. Bunun sebebi sizin ihanetiniz. Sizin İslam'a karşı, milletin tarihine karşı, dinine karşı, iradesine karşı, hissiyat-ı tabiiyesine karşı olan tavrınızdır. Ben kanun nazarında suçlu muyum? Bu suçun kaynağı Kemalistlerdir. Adamlarını normal bir müdafaa hududunda dursalar, biz de onunla uğraşmaya mecbur olmayacağız. Ama sopayı eğik veriyorsun bana, ben aksine bükmeye mecburum. Aksine bükmek bile hakkımdır. Çünkü başka türlü düze durmaz. Bu kadar yeter. Başka bir sual sor.